Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, maalesef çok uzunca bir süredir e, Gazze'de yaşayan kardeşlerimizin çektiği sıkıntılara, yaşadıkları zorluklara hep beraber şahit olduk. Allah'a şükürler olsun. Ee, devletimizin, milletimizin ve Cumhurbaşkanımızın yüksek gayretleriyle, iradesiyle, onların da desteğiyle bu ateşkes gerçekleşti. İnsanlar orada inşallah rahat bir nefes alacaklar. Ama bugün birçok şeye ihtiyaçları var. Ülke yıkılmış vaziyette. Evleri bile yok, yiyecekleri yok. Biz de orada çorbada bir tuzumuz olsun istedik. Bu sebepten dolayı süratle hareket edip e, ülkemizde ve dünyada bu işlerin, yardım işinin e, tek adresi Kızılay'a e, daha önce yaptığımız gibi tekrar bir bağış yapmak istedik. E, bu sabah aradık arkadaşları ve hemen akşama kadar onlar da organize oldular. Bugün hep beraberiz. E, Gazze'deki e, kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimizin yaralarına merhem olsun niyetiyle elli milyon T L e, Kızılay'a bağış yaptık. İnşallah oradaki kardeşlerimize bir faydası olur. Burada e, bağışımızı da oradaki kardeşlerimize büyük fedakarlıklarla ve oradaki zorluklara katlanaraktan onları ulaştıran Kızılay'ımıza, Kızılay'ın tüm çalışanlarına, Türkiye'deki, Mısır'daki, Gazze'deki hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Allah onlara da kolaylık versin. Ee, burada e, tabii bu işe vesile olan ve bu işi gelişmesine sebep olan babam Mehmet Yıldız'ın bir yazısı var. Ee, burada onu okumak isterim. Ee, değerli dostlarım, Gazze iki yıldır adeta cehennemi yaşadı. Binlerce çocuk, kadın, masum insan bombalar altında can verdi. Yürek dayanmadı ama çok şükür sonunda bombalar sustu. Bu ateşkes öyle kendiliğinden gelmedi. Türkiye'nin kararlı duruşu, vicdanlı sesi, inadı ve liderliği sayesinde geldi. Burada en büyük pay hiç şüphesiz milletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği dirayetli iradededir. Allah kendisinden razı olsun. Bu dünyada malda, mülkte, şanda bir yere kadar. Asıl olan insanlık. Asıl olan mazlumun elinden tutmak. Biz Starwood olarak Kızılay aracılığıyla Gazze'ye elli milyon lira bağışta bulunuyoruz. Bu paranın anlamı rakamından büyüktür. Bu insanlığın tarafın, tarafında olduğumuzu bir kez daha söylemektir. Bugün Gazze yeniden ayağa kalkacaksa bu insanlığın ortak gayreti ve duasıyla olacak. Biz de o gayretin, duanın içindeyiz elhamdülillah.
Benim saygılı, sevgili dostlarım. Allah'ıma çok şükür bana bu günleri de gösterdi. İki senedir çektiğimiz kötü günler inşallah geride kaldı. Birlik, merhamet ve vicdan varsa umut hep var demektir. Mehmet Yıldız, Starwood kurucusu ve onursal başkanı. Babamın sözünün üzerine daha bence söylenecek, benim söyleyeceğim bir şey yok. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir şehirde eee, hep beraber çalıştığımız için, beraber kazanıp, beraber böyle şeyler yaptığımız için, böyle bağışlar yapabildiğimiz için tüm İnegöl halkına ve İnegöl'ümüzü en güzide bir şekilde yöneten Sayın Kaymakamıma eee, ve çalışanlarımla hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sayın Kaymakamım.
Evet, teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. Çok e, aslında hepiniz eminim duygulandık. Gerçekten e, iki yıl boyunca e, Gazze'de insanlık tarihinin belki de görüp görebileceği büyük bir vahşet, soykırım yaşandı. Maalesef yirmi birinci yüzyılda tüm dünyanın gözleri önünde bu vahşet yaşanırken ülkemiz, milletimiz, devletimiz, Cumhurbaşkanımız özelinde tüm e, halkımız her şeyiyle Gazze'nin yanında yer aldı, destek oldu ve çok şükür bu gayretin sonucunda da e, bir ateşkese ulaşıldı. İnşallah e, bu ateşkes kalıcı olur ve bir daha bu sıkıntılar yaşanmaz. Bu manada yüz yetmiş bin insan, rakamları telaffuz edip geçiyoruz ama yüz yetmiş bin insan hayatını kaybetti, şehit oldu. altmış sekiz bin insan şehit oldu, yüz yetmiş bin insan yaralı, evlerini, yurtlarını, topraklarını kaybettiler. Bunu televizyondan izlemek, belki orada yaşananları tam manasıyla hissetmek anlamında bilmiyorum, herkeste aynı duyarlılık oluştu mu? Ama bugün burada görüyoruz ki hakikaten şehrimizin ve ülkemizin gururu, önemli sanayicilerimizden her daim yardımseverlikleriyle e, ön planda olan Yıldız ailesi, Starwood ailesi çok önemli bir kıvılcım ateşlemiş oldu. Ben öyle görüyorum. İnşallah tüm vicdanlar harekete geçer ve şimdi Gazze'yi yeniden inşa etme vaktinde, zamanında e, daha çok elimizden e, gelen gayreti sarf ederiz. Bu anlamda öncü oldukları için, duyarlı oldukları için kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hepiniz biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz.
Ee, Mehmet Bey, Hüseyin Bey bu konuda bu yaptıkları ilk değil. Rabbim daha çok versin, son da olmayacaktır eminim. Güzel bir başlangıç oldu. İnşallah Gazze'ye ilaç olur, derman olur, merhem olur. Ve buna vesile olan, aracılık edecek olan dünyadaki yıldızımız, gururumuz Kızılay Türk aracılığıyla da bu yardımın inşallah en doğru şekilde yerine ulaşacağına inanıyorum. Bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum Mehmet Bey'e, büyüğümüze. Ve bu başlangıcın devamının gelmesini temenni ediyorum. Allah bir daha coğrafyamızda hiçbir yerde böyle sıkıntıları yaşatmasın inşallah. Tüm dünyada da, tüm mazlum coğrafyalarda da sıkıntı çeken kardeşlerimizin feraha kavuşmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Onur Bey, buyurun.
Çok teşekkür ederiz her şeyden önce. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana iki yıl bitti. Ee, inşallah en kısa zamanda acılar da sarılmaya başlanacak. Biz Kızılay olarak doksan beşten bu yana zaten Gazze'de faaliyetlerimiz var. Ee, yedi Ekim'den sonra ne yazık ki aşevimizde, e, vuruldu. Zor şartlarda yemekler yaptık ama hala yapmaya devam ediyoruz. Bu, e, ilk günden bu yana hamiyetperver halkımız sayesinde oluyor, sizler sayesinde oluyor. İnşallah geçen senelerde gemiler gönderdiydik. İki gün önce yine AFAD koordinasyonunda ülkemizin iyilik gemisi yola çıktı. Ee, ülkemizdeki bütün S T K'lar buraya destek verdiler. İnşallah yine gemiler gönderilecek. Ee, nasıl deprem bölgesinde son aile evine girene kadar, e, yer alıyorsak, burada da yine bütün acılar sarılana kadar inşallah desteklerimiz devam edecek. Biz çok teşekkür ederiz Starwood ailesine. Çok sağ olun.
Kızılay veya işte bir çek imzalıyoruz, veriyoruz. Ama orada o insanlarla o zor şartlar altında, demin e, beyefendi anlattı, bir kere yıkıldı, ondan sonra bir daha yıkıldı dedi. Buralar yıkılırken e, canını hiçe sayıp orada hizmet veren e, Kızılay çalışanları var. O insanların
Doğru alalım.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamamdır.
Evet efendim. Bakar mıyız?
Bir gıda kolilerinin dağıtımlarına ilişkin. Ee, biz bu tip acıların unutulmamasını düşünüyoruz. Ee, o yüzden küçük bir hatıra olarak getirmek istiyoruz.
Eyvallah.